Şimdi seninle birlikte çok özel bir kelimenin peşine düşeceğiz. O kelime bir dua, o kelime bir teşekkür, o kelime bir başlangıçtır. O kelime Bismillah. Dağlardan sular akıttı, dallara meyveler astı, gökleri, yeryüzünü, denizleri, hepsini bizim için süsledi. İşte bu güzelliklere karşı sevgili Peygamberimiz, Allah'ın selamı ve rahmeti onun üzerine olsun, her zaman Allah'a teşekkür ederdi. Ne zaman bir işe başlasa, ne zaman bir yudum su içse, ne zaman bir adım atsa hep şöyle derdi: Bismillah. Bismillah ne demek biliyor musun? Ben bu işi Allah'ın adıyla yapıyorum demek. Yani Allah'ı hatırlayarak, onu anarak, ona güvenerek başlıyorum bu işe demek. Peygamberimiz, Allah'ın selamı ve rahmeti onun üzerine olsun, Bismillah demeden hiç lokma almazdı. Uyurken, uyanırken, dışarı çıkarken, eve girerken hep Allah'ı anardı. Çünkü bilirdi ki her şeyi veren, bizi her zaman gözeten, kalbimizi ısıtan Rabbimizdir. Onun gibi davranan Müslümanlar da zamanla çok kibar oldular. Birbirlerine teşekkür etmeyi öğrendiler. Çünkü teşekkür etmek demek, yapılan iyiliği unutmamak demekti. Ve Allah'a teşekkür etmenin en güzel yollarından biri, bir işe Bismillah ile başlamaktı. Şimdi seninle birlikte söz verelim mi? Bugün bir bardak su içmeden önce, bir lokma yemeden önce, dışarı çıkarken ya da uyurken kalbimizle ve dilimizle şöyle diyelim: Bismillah. Çünkü her şey Allah'ın adıyla daha güzel ve senin kalbinle daha kıymetli. Bir sonraki hikayemizde yine kalplere dokunacağız.